Rabbim sana sığınıyorum.
Rabbim Sana sığınıyorum.
Rabbim rahmine, keremine, lütfuna, ihsanına sığınıyorum ya Rabbi.
Rabbim rahmine, keremine, üstüne, Sığınıyorum ya Rabbi.
Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi.
Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi.
Büyük adın hürmetine Rabbim kün feyekün ol desen olur.
Büyük adım hürmetine Rabbim kün feyekün Ol desen Olur.
Rabbim bizleri korkutma.
Rabbim bizleri Korkutma.
Süt elinde kız bebekler hürmetine, beli bükük yaşlılar hürmetine Rabbim Ya Rabbi toprağa emir ver ya Rabbi.
Süt önünde kız bebekler hürmetine, beli bükük yaşlılar hürmetine. Rabbim Ya Rabbi toprağa Emir ver ya Rabbi.
Korkuyor ya Rabbi.
Korkuyorum ya Rabbi.
Bu deprem, selden, felaketten, savaştan sana sığınıyor.
Deprem, selden, felaketten, savaştan Sana sığınıyor.
Ya Rahman, Ya Rahim, bizlere bütün Müslüman alemine rahmeyle ya Rabbi.
Ya Rahman, Ya Rahim. Bizlere bütün Müslüman alemine Rahmeyle ya Rabbi.
Rabbim şu anda Kabe'de kabul olan dualar hürmetine Rabbim duamızı kabul buyur.
Rabbim şu anda Kabe'de kabul olan dualar hürmetine. Rabbim duamızı Kabul buyur. Amin.